Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Ee, beni tanımıyor olabilirsiniz. Clash of Clans videolarının e, yöneticisi benim. E, şu an size e, iPad'inize jailbreak atmayı göstereceğim. Ne işinize yarar? Clash of Clans'ta hile yapabilirsiniz. Tabii hileli oynamıyorsanız başka. Veya Clash of Clans videoları çekebilirsiniz. Çok güzel değil mi? İlk bir Pangu indiri, indiriyoruz e, bu linke girip. Şuradan download'a tıkladık gördüğünüz gibi. E, ilk olarak e, iPad veya hangi şeyi kullanıyorsanız. Ama dikkat edin, şurada iOS sekiz veya iOS sekiz nokta bir için şu an sürümleri var. E, ilk iPad'imizi şu an bilgisayara bağladık. Yoksa jailbreak falan atamayız. İlkten bir yüklensin, onu bekleyeceğiz. O yüklenince ben videoyu devam ettireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Pangu indi. Şimdi bu Pangu'yu gelip ben masa üstüne atacağım. Çünkü Pangu kullanılacak bir program. Bekleyelim biraz. Ya da direkt tıkla gitsin ya. Çalıştır deyin. Windows sekizi kullanıyorum şu an, Windows yedideyim mecburen. Start Jailbreak butonu gelince ona tıklayacağız. İlk olarak Pangu nerede? İlk onu bulalım. Sen değilsin. Sen hiç değilsin. Sen hele hele hiç değilsin. O yüzden buraya Pangu yazıp tıklayacağım. Çalıştır. Evet, şimdi ben bir yazımı çekeyim. Evet, geri takayım. Algıladı sanırım. Evet. New device detected. Connect. Start jailbreak. Already did. And okay. Evet. Gördüğünüz gibi cihazınıza jailbreak atıyor. Şu an e, videoyu nasıl çektiğimi başka bir videoda anlatacağım. Hatta benim kendi kanalıma giderseniz oradan bulabilirsiniz. Clash of Clans ile ilgili kanallardan Oyun Cenneti'ne tıklarsanız, Oyun Cenneti'nin içinde oyun e, nasıl video çekilir yazarsanız bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu an benim cihazıma jailbreak atılıyor. Turn off my iPhone settings. Ha, ayarlar diyor. iCloud'u kapatın diyor. Veya iCloud. Ee, Çıkış yap. Ee, şimdi giriyorum. Ve tamam. Ee, turn off my... Bekleyin, şu an kaydediyor. Ve start jailbreak already did. En baştan başlattı. Hani böyle olmuyor olmuyor baştan başlatabilirsiniz. Ee, ben de olacakmış veya olmayacakmış gibi bir his var. Videoyu durduruyorum. Ee, devam ettireceğim olunca. Evet arkadaşlar, e, şu an iPad'im açılıyor. E, kapattı, bir şeyler yaptı böyle. Geri yükleme sürüyor falan filan dedi. Şimdi i fuck you. Biraz daha bekleyelim. Evet, şu an Apple'ın amblemi var. O açılıyor. Waiting for device. Hatta şu şekilde ekranı buraya alırsam siz daha rahat görürsünüz. Evet. Şu an iPad'i işte atıyor. Birazdan devam ettiririm. Evet arkadaşlar, jailbreak attı. Yükseltmek için kaydırın dedi. Parolamı girdim. Şu an ekran bembeyaz, çok parlıyor, lanet olsun. Nı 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 nı. Lanet olsun bu hayat. Lanet. Evet. Şu an hani güncellerken böyle bir çizgi çıkar, ora- orası dolar ya. Şu an öyle bir şey, aynısı oluyor onun. Şu an jailbreak'imizi atıyor. Çok mutluyum. Çünkü hileyi yapacağım. Hile yapmayı da öğreteceğim. Ee, ama bu videoya e, yüz beğeni gelirse. Arkadaşlar, daha kanalı dün kurdum ve bir abone oldu. İyi bence.
iPad kapandı. Şimdi kendini bir şeyler yapacak. Start jailbreak demeyeceğim. Jailbreak successful. Successful. Dedi. Tamam, her neyse. E, iPad'im kapandı. Açılıyor. Dınınını çıkı dınınını çıkı dınınını çık. Nı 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 nı. Pangu'ya çok teşekkür ediyorum buradan. Bana Clash of Clans hilesini sunduğu için. Cydia'ya inecek. iPad'imden artık video bile çekebileceğim. Artık çekebiliyordum zaten. Bu yeni iPad. O yüzden jailbreak atarken ben de size göstereyim dedim. Siz de benimle birlikte yapın. Şu an ben Pangu'yu kapatmayacağım. Ne olur ne olmaz, şu an korkuyorum. İlk bir iPad açılsın öyle. Yine yükleme gibi bir şey oluyor. O kendi kafasına göre takılıyor işte. Oo. Evet, şu an yükleniyor. Pangu bir şey yapmıyor değil mi? Yapmıyor, iyi. Bir daha yüklüyor falan zannettim. Yine yükleme oldu. İnşallah iPad çökmez. Çünkü çökme ihtimali de var. Ondan korkuyorum biraz. Ee, ilk bir uyarı yapayım. Bunu yaptığınızda hiç bu uygulama açılmıyor, iPad'iniz açılmıyor falan olursa bunu benden bilmeyin. Çünkü jailbreak e, bunun tüm garantisini aşıyor. Yani garantiniz marantinizi yok ediyor. Benim iPad'imin garantisi var. Ama bununla da iPad'in tüm haklarına sahip olabiliyorsunuz. Ve bence bu önemli bir şey. Lan bir açılmadı ekran ya. Ben ellemeyeyim mi? iPad kafayı yedi. Çökecek bence. Ee, inşallah çök. Heh, açıldı.
Lan. Bekle. Cydia inmişse tamamdır olay. Cydia'yı galiba biz kendimiz indiriyoruz. Jailbreak atıp öyle biliyorum ben. E, inmiş Cydia'da. Evet arkadaşlar. E, bu kadar işe yaradı gördüğünüz gibi. Görüşmek üzere.